Ve moderatörümüz Doktor Hüseyin Çotuk buyursunlar.
Böyle.
Merhaba.
Evet, günün sonuna gelirken hepimiz yorulduk. Sözü çok fazla uzatmadan e, panelimizin konusu Türkiye'de açık altyapıların dünü, bugünü, yarını. E, bu çerçevede e, arkadaşlarımızı tanıdınız. Ben e, size sırayla burada temsil ettiğiniz e, kurum bünyesinde kullandığınız açık altyapılar ile ilgili böyle kısaca çok uzatmadan bilgi vermenizi rica edeceğim.
Evet.
Bir de bu konuda kurumunuzun gelecekteki stratejilerinden de çok kısaca bahsedebilirseniz memnun olurum. Ali Bey buyurun.
Teşekkür ediyorum. Ali Aras ben, Ulak Haberleşme A Ş'den. Ee, biz crowdsourcing dediğimiz kitle kaynak, çok fazla açık kaynak kodlu ürün kullanıyoruz. Bunların başında OpenStack, Ceph gibi çok kompleks e, ve büyük yazılımlar geliyor. E, şu an biz dört buçuk beş G e, baz istasyonu, yazılım tanımlı teknolojiler geliştiriyoruz. Bu geliştirdiğimiz teknolojilerin temelinde de yine açık kaynak kodlu ürünler var. Biraz önce sunum yapan Ali Akçay Bey'in de bahsettiği çok fazla Trellis, Onos gibi ürünler mevcut. Yine e, orkestrasyon için, uzaktan kurulum için e, açık kaynak camiasının bize sağlamış olduğu ürünleri e, bünyemizde barındırıyoruz ve yönetiyoruz. E, şu an için biz e, Türkiye'de savunma sanayi alanı başta olmak üzere birçok kamu kurumu ve kuruluşlarının veri merkezi, kurulum, konfigürasyon, bakım, idame bunları yapmak üzere e, kendimize bir e, ödev biliyoruz.
Teşekkür ederiz. Abdurrahim Bey buyurun.
Herkese sabırla dinlediği için teşekkür etmek istiyorum. Biz Türk Telekom olarak aslında köklü bir kuruluşuz. Çok da teknik olmayan bir noktadan başlayan bir serüvenimiz var postayla. Ama zamanla kendini geliştirilen bir yapıda günümüze kadar gelmiş ve tek Türk Telekom olarak Türkiye'nin en büyük dijital şirketi haline dönüşmüş durumdayız. Bizim belirlediğimiz strateji temelde inovasyon, dijitalleşme üzerine kurulu bir strateji. Bu stratejide günümüz teknolojide belli başlı kuruluşların kendi bünyesinde geliştirdiği teknolojilerle değil, açık kaynak, community dediğimiz bir topluluğun desteklediği çözümlerle olacaktır. Bu çözümleri desteklemek üzere Türk Telekom bünyesinde özellikle mobil network alanında elde edilmiş açık kaynak yoğunluğunu I T tarafına da aktarmak üzere çalışmalar yapıyoruz. Bu kapsamda OpenStack kullanıyoruz. Kubernetes çözümümüzü yaygın olarak kullanıyoruz ve bunu bir stratejik plan dahilinde kullanıyoruz. Ekstra üzerinde yönetilen hizmetler dediğimiz kavramla Veri tabanından tutun orta katman ürünlerine kadar, az önce OpenStack'in mimari bileşenlerini anlatırken RabbitMQ vesaire birçok çözüm var aslında. Benzer strateji uygulayarak uçtan uca bir dönüşümü hedefliyoruz. Bunun meyvelerini de yakın tarihte aldık. Şu anda dijital dönüşüm kapsamında yüzde doksan oranında açık kaynak başarı oranımız var. Bunu arttırmak için de çalışmalarımızı yapıyoruz. Ben bu tarz toplulukların aslında buna çok ciddi katkıda bulunduğunu düşünüyorum. Çünkü Çağatay Bey mesela bin iki yüz V M üzeri bir sunucu herkesin olsun dedi. Biz V M kapattığımızda mutlu oluyoruz. <laughs> Biraz konteyner'a geçmeye çalışıyoruz. Ramazan Bey iki farklı veri merkezindeki replikasyonları anlattı. Aynı projenin aynı safhalarında yaşadığı benzer problemleri bizler de yaşadık. Çözüm yolları bize ışık tutuyor. Onları hayata geçirmek noktasında. Dolayısıyla bilgimizi, tecrübemizi paylaşarak ilerleyebileceğimizi düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Turgut Bey buyurun lütfen.
Merhabalar. Ee, biz de Havelsan olarak hocam açık kaynak ürünlere destek vermeye devam ediyoruz. Aynı zamanda kendimiz de kullanıyoruz. Zaten bizim takımımızın adı Açık Kaynak Sistem Uygulama Takım Liderliği. Vizyonumuzda ne kadar lisans bağımlılığı olan ürün varsa bırakıp hepsini açık kaynağa geçmekte. Ee, bunu da başardığımızı düşünüyorum. Şu an üç tane kamu kurumunda production'da ürünümüz var. Aynı zamanda Havelsan tarafında da devam ediyor bu şekilde. Ee, e, ekibi büyüterek destek vermeye devam etmeyi planlıyoruz.
Bu oranı ne kadar düşürebildiniz öyle sorayım o zaman.
Ee, biz şu anda production'a devreye aldığımız projelerde yüzde yüz vendor ve lisans bağımsız çalışıyoruz. Hiçbir ürünümüz yok. Biraz projenin detaylarından birazdan bahsedelim.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Gökhan Bey buyurun lütfen.
Merhabalar, ben de Gökhan Işık. TÜBİTAK Bilgem, Bulut Bilişim ve Büyük, Büyük Veri Araştırma Laboratuvarı'nda çalışıyorum. Bizim bu laboratuvar iki bin on dört yılında Kalkınma Bakanlığı destekli aslında oluşturan bir laboratuvar. Bu laboratuvarda amacımız bizim açık kaynak teknolojileri ve bulut bilişim know-how'ı oluşturup bunu kamuya, savunma sanayisine aktarmak aslında. Asıl amacımız ve gayemiz bu şekilde. Bizim de şu an e, Bulut Bilişimi Büyük Veri Araştırma Laboratuvarı'nda lisanslı kesinlikle hiçbir yazılım yok. Tamamen yani I T'den en üst SaaS uygulamalarına kadar e, tüm uygulamalarımız açık kaynak teknolojileri üzerinde. Ve burada da tabii ki e, bizim Safir Bulut ürünümüz var. Bu ürünümüz aslında OpenStack, Kubernetes ve Ceph'in gücünü gücünü bir araya getiren ve bizim de TÜBİTAK'ın da yeteneklerini bir araya getiren bir ürün olarak bizim sunduğumuz bir ürünümüz. Bunu da aslında şu an kamuya ve savunma sanayine yaymak üzerine çalışıyoruz ve aslında birçok kurumda da şu an ve kritik projelerde de Safir Bulut'umuz yüklü durumda ve çalışır durumda. Aslında OpenStack e, bugünkü sunumlarda da görüldüğü gibi yani gücü ortada. İlk başta çok büyük bir önyargı vardı ama bu önyargının yani bir nebze kırıldığını düşünüyorum bu tarafta da.
Ayrıca TÜBİTAK olarak da aslında biz kendimizi açık kaynağın temsilcilerinden biri olarak görüyoruz Türkiye'de. Özellikle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı himayesinde açık kaynak topluluğu oluşturuldu. Ve bu da bunların kurucusu da aslında Bilişim Vadisi ve TÜBİTAK TÜSİDE, yani Türkiye Sanayi Sevk İdare Enstitüsü. Buradaki amaç da açık eko, bizim açık kaynak ekosistemini geliştirmek ve bunları bizim topluma yaymak, dağıtmak aslında. Burada da özellikle e, Fransa'da bin dokuz yüz doksan üç ya da iki bin üç olması lazım, tam tarihi hatırlamıyorum. kırk iki okulları var, kırk iki ekol. Burada açık kaynak eğitimi, proje bazlı eğitim veriliyor. Bunun bir örneği de aslında bizim hem İstanbul'da hem de Kocaeli'de kırk iki İstanbul ve kırk iki Kocaeli okulları var. Burada da açık kaynağın e, hem öğretilmesi ve bunun know-how'ın yayılması üzerine eğitimler veriliyor proje bazlı. Süre kısıtlı olduğu için burada bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin en ciddi kurumlarında açık kaynağın bu denli yaygınlaşıyor olması, bu oranların yakalandığını duymak tabii bizi ayrıca mutlu ediyor. Ee, ben böyle sıradan değil de karışık sormak istiyorum. Abdurrahim Bey, Türk Telekom'da e, legacy uygulamalardan Cloud Native tarafına doğru sohbetlerimizde bir geçişin, bir dönüşüm sürecinin yaşandığından bahsettiniz. Ee, burada katılımcılarımıza, yani bu süreçte yaşadıklarınızla ilgili, tecrübelerinizle ilgili ne söylemek istersiniz, tavsiyeleriniz ne olur?
Aslında bu birebir şeyle o, hali hazırda çalışan, I T'de çalışan bir e, platform ürünü bırakıp OpenStack'e geçmeyle birebir eşdeğerlik bir tecrübe, deneyim en azından. E, çoğu e, senaryoda e, büyük lokmalarla başlayan süreçler aslında başarısızlıklarla sonuçlanıyor. Türk Telekom olarak biz dijital dönüşümde yaklaşık e, altmış adet uygulamayı, kırk üzeri uygulamayı canlı olarak e, şeye taşıdık. E, platform hizmetleri alanımıza taşıdık. Bunu taşırken aslında dijital dönüşümde belirlediğimiz strateji temel yapı taşları belli, e, kurumsal mimarisi, güvenliği, e, mühendislik tarafı, Ar Ge tarafının bir araya gelip standartları belirlediği bir süreç oldu. E, belki şu anda hani riskleri konuşmuyoruz ama hali hazırda dijital dönüşüme götüren, e, bizi başarılı kılan en belirgin özellik e, bir komünite eşliğinde, bulut takımı dediğimiz bir komünitemiz var. Bu komünite eşliğinde standartları bir ekipçe belirlemekti. Yani dayatmadan ziyade o kültürel dönüşümü yakalayacak e, ekosistemi oluşturmaktı. E, bugün işte serverless dediğimiz FaaS çözümlerini deneyimle-, deneyimlerken ekiplerde birilerinin buna kafa yorması, birilerinin bu, bu noktada efor sarf etmesi başka ekipleri de iştahlandırdı. Onlar da farklı noktalara gitti ve bize gün sonunda uçtan uca yedekli, riskleri ortada olan, herkesin bu riskleri minimize ettiği aksiyonları aldığı. Çünkü şöyle bir ekosistem yok. Mükemmel bir platform kurdum, uçtan uca yedekli. Bu böyle bir altyapı yok açıkçası. Bunu yazılımcının da düşünmesi gerekiyor.
E, işte in-memory olan, olan datalarını bir yerde yedeklemesi gerekiyor. Site bazlı, coğrafya bazlı. Dolayısıyla bu e, hiyerarşiyi, bu birlikteliği biz sağladık. Aslında açık kaynak e, dönüşümü bu şekilde başarıya ulaşıyor. Belki arkadaşlar da benimle benzer şeyleri söyleyeceklerdir.
Yani aslında tek kişinin verdiği kararlarla değil, bir ortak akılla bu süreci yürüttünüz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, teşekkür ederiz. Gene ben e, Turgut Bey'e, e, sizin de bu bahsettiğiniz projelerde depolamada yanlış bilmiyorsam Ceph kullandığınızı biliyoruz.
Evet, hepsi Ceph hocam.
Yani bugün hep OpenStack konuştuk, Ceph'e çok değinen olmadı. Burada size getirdiği avantajlar, kolaylıklar ne oldu? Biraz bahsedebilir misiniz?
Ya Ceph şöyle, OpenStack altyapısı kullanıyorsanız direkt entegre olabiliyorsunuz ve çoğu paralı ürünlerde bulabildiğiniz Live Migrate özelliği, işte e, Snapshot özelliği gibi şeyleri para vermeden yapabiliyorsunuz. Ayrıca Ceph'i bizim kullanmamızda şöyle bir ihtiyaç hasıl oldu. Bizim yaptığımız projelerde çok büyük veriler var ve küçük küçük veriler var. Genelde işte e, Object Storage ihtiyacımız oluyor. Object Storage ihtiyacını da alıyorsunuz. Bu sefer Block Storage tarafı eksik kalıyor. Bir de ortak alan istiyorlar. Block Storage alabilmek için ona ayrı bir lisans almanız gerekiyor. Tabii bunları alınca bunun çalışması için bir S A N switch alınması gerekiyor. Ona da bir port lisansı oluyor. Yani bir sürü maliyet kalemi oluyor. Önceden bu işler böyle yapılıyormuş. Daha sonra storage'ın bakımı bittiğinde yenilemeniz gerekiyor. Ee, bakım parasına yeni bir storage alabiliyorsunuz. Ee, bu tarz e, bize getirdiği yüklerden kurtulmak için Ceph'i tercih ettik. Block, Object ve File System e, olarak kullanıyoruz. Çok da etkin oldu bizim için. Bir de çok çeviklik sağladı bize. E, uygulama ekiplerine bilhassa önceden işte sanal makine oluşturup alan veriyorduk falan. Şimdi onlara ihtiyaç kalmadı. Bir tane pool veriyoruz. Onlar Kubernetes üstünde persistent volume alıp claim edip kendi işlerini görüyorlar. Ekipler bizle uğraşmıyor, biz ekiplerle uğraşmıyoruz. Herkes mutlu oldu Ceph alınca.
Ali Bey, siz de kamuda bu açık altyapıların yaygınlaştırılmasından bahsetmiştiniz.
Evet.
Ee, bu konudaki hani stratejiniz nedir? Bunu e, uygulamaya koymak için gerekli argümanlara sahip misiniz?
Ee, şöyle özetleyebiliriz. Ee, Ulak Haberleşme A Ş'nin şöyle bir özelliği var. Biz e, bir sistem altyapısı kurarken sadece teknik altyapıları değil, aslında bu tüm bileşenleri barındıran bir ekosistem kurma peşindeyiz. Ve bunu başardık bir nebze de olsa. Bugün burada olmamızın sebeplerinden bir tanesi de bunun çıktılarındandır. Ee, şöyle ifade edebilirim. Birincisi, siz açık kaynak kodlu bir yazılım geliştirmek istiyorsanız nitelikli bilişim uzmanları, iş ortakları, community arkanıza almanız gerekiyor. Aksi takdirde bu tür projeleri uzun soluklu götürmeniz pek mümkün görünmüyor. Ee, ULAK'la da biz şöyle bir strateji izledik. Üçe böldük. Birincisi, e, yüksek performans gerektirmeyen fakat sistemin çalışması için gerekli bileşenler, ULAK geliştirme ortamları. İkinci kısım public private dediğimiz bizim kamu ve KOBİ'lere hizmet verebileceğimiz alan. Üçüncüsü artık çok ciddi yüksek performans gerektiren ve network bileşenlerinde özel kurgu gerektiren alan. Bunda mesela sabah e, Thierry, Bay Thierry bahsetti. China Mobile'in kaç milyon kullanıcısı olduğundan bahsetti. Mesela dünyada üçüncü olarak biz e, kendi altyapımızda hızlandırma tekniği kullandık. O V S artı D P D K, S R I O V. Yani bunlar çok önemli bileşenler. Bunların da makalelerini yazıyoruz. Yakın dönemde de çıktılarını paylaşacağız e, kamuoyuyla. E, buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Eğer biz bunu başardık diyorsak bu işin arkasındaki ekosistemle biz başardık. Önce oturduk, prosedürlerimizi yazdık. İş ortağı ekosistemine dahil olmak isteyen firmaların niteliklerini, personel kriterlerini, e, sertifika süreçlerini yazdık. Ona göre bir oluşum oluşturduk ve e, şu an bu başardığımız yüksek performans gerektiren Telco Cloud'un arkasında da o var. E, eğer bunları yapabiliyorsak kamu kurumlarında da biz bunu yaygınlaştırabiliriz. E, daha önce çalıştığımız kurumlarda da benzer tecrübelere sahiptik. Ama orada olmayan iş ortaklığı ekosisteminin tam vücut hali yoktu. Şimdi var. Argümanlarımız hazır. Artı e, OpenInfra gibi, Infra gibi e, oluşumlara e, kayıt olarak e, niteliğimizi yetkin kılmak istiyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Gökhan Bey, e, siz de çok eskiden beri, iki bin on dört yılından beri TÜBİTAK Bilgem bünyesinde OpenStack, Ceph bu teknolojileri kullanıyorsunuz. Herkese böyle güzel yönlerini sorduk. Size de böyle bu dönemde hani karşılaştığınız zorluklar oldu mu? Bunları nasıl aştınız? Hani önerileriniz ne olur? Bunu soralım.
Evet, tabii ki aslında yani iki bin on dört yılında bizler başladık ve OpenStack'in yeni yeni mature olduğu dönemler aslında ve yani en acı dönemleri diyebiliriz. Çünkü o zaman da biz ilk high available bir kurulum için OpenStack Ansible ile başladık ve ilk başlangıcımız aslında M T U sorunlarıyla uğraşmak oldu. Özellikle Ubuntu Xenial'ı kullanıyorduk o zamanlar, Ubuntu on altı sıfır dört ve M T U'yu aşamadığımız için tabii sorunun ilk önce M T U olduğunu bilmiyorduk ve hiçbir şekilde L X C konteynerlar arasında paket aktarımı falan yoktu. Yani RabbitMQ haberleşemiyor, database çalışmıyor cluster şeklinde ve bu gibi benzer sorunları keşfettiğimizde aslında M T U'nun doğru yapılandırılmamasını gözlemledik. Tabii bunlar hemen bir anda kolay da ortaya çıkmıyor aslında. Ya diğer taraftan, e, ilk bir E, ortamımızda bir on compute node vardı. on compute node varken aslında hayat çok güzeldi. Gayet performanslı çalışıyordu sistem. Fakat sistem on beş yirmi compute node'a biz ölçeklediğimizde ortamımızı e, bir gördük ki RabbitMQ tarafında artık timeout hataları düşüyor. Bir yandan bizim Layer üç agent dediğimiz e, router high available çalışıyordu ve onların tüm active standby modu değişmişti. Hepsi ya standby modda veya aktif modda çalışıyordu. Tabii buradaki sorunları çözmek için bence e, en güzel yer topluluk ve OpenStack topluluğu hakikaten hem geniş hem çok yardımsever ve bilgi paylaşımı konusunda da çok açık bir toplum. Yani hızlıca community'lerde e-mail yoluyla veya I R C kanallarından ulaşarak ve bizim network bilgimizle, Linux bilgimiz, bilgimizle de bu sorunları halletmiş olduk. Ee, diğer taraftan zaten aslında Neutron'un scaling ile ilgili e, problemleri de vardı. Bu problemleri aşmak için de yine community ile birlikte olduk. Özellikle community tarafında special interest groups'lar var ve her ayda e, scaling OpenStack webinarları oluyor. O da aslında kurumların mesela yani bir üç dört ay oldu galiba Line Corporation bir RabbitMQ tarafında tecrübelerini paylaştığı kısımlar vardı. Ve o taraftan da biz de kendi tecrübelerimizi geliştirdik ve ortama da aslında yine I R C kanalları olsun, e-mail yoluyla katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bir yandan da aslında code contribution tarafında da kurumumuz e, çokça aslında e, code contribution'u da sağlıyor.
İnsan kaynağıyla ilgili bir probleminiz oldu mu bu dönemde?
Evet, özellikle ilk başlarda e, bizim insan kaynağı çok sınırlı seviyedeydi ve bir anda işte günümüzün olayları sebebiyle bir anda baktık ki laboratuvarda sadece iki üç kişi kaldık. Ve orada da bir şekilde biz elimizden geleni yaparak OpenStack'i ayakta tutmaya çalıştık ve sonrasında tabii ki arkadaşları OpenStack alanında geliştirerek aslında toplumumuza da katkı sağladık. Yani OpenStack alanında birçok kişiyi de geliştirmiş olduk ve bunun yayılmasına da bir nebze faydamız oldu.
Teşekkür ediyoruz. Bu sefer müsaadenizle tersten gelmek istiyorum.
Rica ederim.
Gene hepinize ortak bir soru soracağım. Ee, Gökhan Bey, e, bu açık altyapıların e, avantajları ve potansiyel risklerini nasıl değerlendiriyorsunuz? E, henüz kullanmayan ama bu teknolojileri kullanmak isteyen katılımcılara ne önerirsiniz bu konuda? Böyle kısaca alabilirsek sevinirim.
Tamamdır. Ya aslında açık kaynak teknolojilerinin hani başından beri belli faydaları anlatıyor. İşte kod kaynağının açık olması, görünür olması ve kişilerin o kodu görebilmesi ve güvenlik açıklarını özellikle bu konuda kendini geliştirmiş yazılımcıların backdoor'ları bilmesi ve bunları çözümleyebilmesi en büyük faydalarından biri. Benim burada ben bir konuya değinmek istiyorum. Özellikle açık kaynak altyapılarında lisans konusu lisans konusu aslında çok göz ardı ediliyor. Özellikle bu açık kaynak teknolojileri kullanırken ve bunları ya birden fazla genelde uygulamalarımızda açık kaynak teknolojilerini kullanıyoruz ve bunların aslında lisanslarının birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. Yani örneğin G P L lisansı, General Public License, aslında bu lisansta siz bunun üzerine bir geliştirme yaptığınız vakit bu kod da açık kaynak olmalı. Yani ticari bir şekilde kullanabilirsiniz ama üzerine bir değişiklik yapsanız bile bunu açık kaynak olarak sunmanız gerekiyor veya lisansın bir kopyasının bulunması gerekiyor. Yani bir yanda en çok kullanılan, işte en çok özgür diyebileceğimiz lisans M I T lisansı. Burada da tabii ki yani herkese açık, kodu değiştirebilirsiniz, üzerinde oynamalar yapabilirsiniz. Buradaki tek kıstas e, lisansın bir kopyasını projenizde bulundurmanız lazım. Ya biz aslında şey dedik, hani OpenStack'i kullanıyoruz, Kubernetes'i kullanıyoruz, Ceph'i kullanıyoruz. Diğer yandan altyapılarımızda Zookeeper'ıdır, Grafana'sıdır, Prometheus'udur. Aslında birçok açık kaynak teknolojiyi kullanıyoruz ve bunların her zaman lisansları şey olmayabiliyor, uyumlu olmayabiliyor. Biz burada uyumluluğa çokça dikkat ediyoruz. Mesela OpenStack altında geliştirilen tüm projeler Apache versiyon iki, yani Apache iki nokta sıfırla lisanslı. Ee, yine Kubernetes de aynı şekilde. Mesela Ceph ama altyapısında birden fazla lisanslamayı kullanıyor. Yani L G P L var, yine Apache iki nokta lisansı var o taraflarda. Yani özellikle açık kaynak teknolojilerini bir arada kullanırken en önemli dikkat etmemiz gereken konu lisans konusu ve emeğe saygı aslında. Yani belki ülkemizde çok yaptırımı yok ama bu konuda çok hassasiyet göstermemiz gerektiğini düşünüyorum ben. E, emeğe saygı olarak. Aslında <laughs> demek istediğim burada birçok şey var da.
Evet, vaktimiz biraz kısıtlı. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, rica ederim.
Turgut Bey, sizden alalım. Buyurun.
Hocam biz daha çok teknik açıdan şey düşünüyoruz. Yani open source yazılımlar kullanırken almış olduğunuz iş, almış olduğunuz ürün tam sizin e, yerinize hit etmeyebiliyor. Burada bazı niş çözümleri kendiniz yapmanız ve komüniteye destek olmanız gerekiyor. Örneğin OpenStack'te hala işte bir fiziksel makine gittiğinde üstündeki sanal makinenin paralı ürünlerdeki gibi böyle otomatik Başka bir fiziksel üstünde ayağa kalkmasını bir türlü çözemiyor biliyorsunuz. Onun için kendi ek geliştirmeleriniz olması gerekiyor. E, bu konularda biraz daha böyle open source kullanırken yani işin içinde olacağınızı göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bazı kurumların genelde fail etmelerinin sebebi ya biz bu ürünü kurduk tam işimizi çözmedi noktasında vazgeçebiliyorlar. İşte burada daha çok komüniteye destek verip işin içine girmek gerekiyor yani.
Belki arkadaşlarım çok güzel işin e, teknik boyutlarına değindi.
Teşekkür ederiz. Abdurrahim Bey buyurun.
Belki ben biraz işin insani boyutuna değinmek istiyorum. Normalde her kurumun küçük ya da büyük ölçekli bir kültürü var. Çok güzel bir söz var, defaatle duymuşuzdur. İşte kültür, e, strateji, işte sabah kahvaltısından yer şeklinde. Gerçekten öyle bir durum var. E, biz belki bu alanda belirgin olarak en büyük risk bu. Çünkü ülkemizde e, bir korumacı risk almama tutumu var. Bu tutum tamamen bilinmeze karşı olan bir ilgisizlik aslında. Biz bunu aşmak için ciddi çalışmalar yapıyoruz. Belki bu çalışmaların ciddi meyvelerini de bu yıl içerisinde aldık. Örneğin Bulut Bilişimciler diye bir platform devreye aldık. Girdiğinizde açık kaynak ürünleri interaktif olarak deneyimleyeceğiniz, artısıyla eksisiyle öğreneceğiniz bir platform. Arkadaşları da özellikle o platformu geliştiren arkadaşları da buraya getirmek istedim. En azından ekosistemi görsünler, neye hizmet ettiklerini, neyi amaçladıklarını ortaya koysunlar diye. Bu açıdan geriye dönüp baktığımda bence açık kaynak kullanımı noktasında en büyük risk, ülke olarak en büyük risk bizim kültürümüz. Bu kültürü dönüştürmeli, daha keskin bir hale getirmeliyiz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ali Bey buyurun.
Açık kaynak kullanımlarda <clears throat> özür dilerim. En büyük problemlerin başında dokümantasyon eksikliği geliyor. Siz bir projeyi sıfırdan var ediyorsunuz, yürütüyorsunuz, yapıyorsunuz. Ee, yazılımda olduğu gibi bir inheritance dediğimiz bir kalıtımsal özellik vardır. Siz bu özelliği uygulamazsanız o açık kaynak sürdürülebilirliği devam ettiremezsiniz. Birincisi bu. İkincisi aslında Gökhan Bey'in bahsettiği Richard Stallman'ın e, dört felsefesi vardır lisans alanında. Açık kaynağı alır, değiştirir, yayınlarsınız. Alır, sadece değiştirdiğiniz kısmı ticarileştirirsiniz. E, bu noktadan baktığınızda size Amerika aslında sıfırdan veriliyor. Bu çok kolay. Yani bir ürün geliştirmek istiyorsunuz, bir U T M cihazı yapmak istiyorsunuz. Community'den aldığınızı üzerine geliştirme yaparak doğrudan ticarileştirebiliyorsunuz. Ee, buradan baktığımızda açık kaynakta en büyük risklerin başında nitelikli bilişim ve nitelikli bilişim personeli ve ekosistem sıkıntısı geliyor. Siz ekosistemi düzgün konumlandırırsanız ve bu ekosistemi yürütecek nitelikli bilişim insan kaynağını da yanında tutarsanız başarısız olma gibi bir şansınız zaten yok. Bir de e, açık kaynak camiada siz başladığınızda hani bir sıfır, iki sıfır yenik başlar gibi oluyorsunuz ama Niçin böyle söylüyorum? E, sahipli yazılımlar, lisanslı yazılımlar üniversitelerde derslerini okutuyorlar. E, birçok üniversite, birçok e, lisede e, siz daha mezun olmadan ürünü hazır halde bitiriyorsunuz. Buradan baktığımızda orada mühendislik yok aslında. Yeni nesil bunu kolay, mühendislik orada diye yönleniyor ama orada aslında büyük bir operatörlük var. Mühendislik burada. Niçin burada? Siz burada sıfırdan aldığınız bir ürünü geliştiriyorsunuz, community açıyorsunuz, yazdığınız kod kalitesine güvendiğiniz için public'e paylaşıyorsunuz. Bu sizin ne kadar nitelikli olduğunuzu gösteriyor aslında. Artı açık kaynak kullanımda şöyle bir yanlış bilgi de var. Bu açık, nasıl güveneyim? Ee, aslında e, bu durum e, bunun tam tersini yansıtıyor. Siz bir açık kaynak yazılım kullanıyorsanız, şimdi özgür yazılım açık kaynak farklı şey. E, açık kaynak yazılım kullanıyorsanız kodun içini farklı kişilerde görebileceği için herhangi bir açık olması durumunda bunu tespit edebiliyorsunuz. Ama kapalı kaynağın risklerini bilmediğiniz için backdoor mu var, işte asimptotik notasyonu, phi n mi bilmiyorsunuz. O yüzden size güvenli gelebiliyor.
Yani bir oto denetim mekanizması var aslında.
Açık, evet, açık kaynakta oto denetim mekanizması var. Doğru söylüyorsunuz.
Ben de son bir ekleme yapmak istiyorum müsaadenizle, çok vaktinizi almadan. Ee, bana gelen, yansıtılan en büyük endişelerden bir tanesi de örneğin açık kaynak, yani geliştirildi bir e, bug'a hit ettik. E, ya bu bununla ilgili bir yama yayınlanmazsa gibi e, sorularla karşılaşıyoruz. Hani böyle bir durumda bu işin doğrudan ticari bir sahibi yok. E, bunun için bir yama çıkmazsa biz ne yaparız? Hani iş yükümüz kesintiye uğrarsa. Aslında burada baktığınız zaman işte sabahki açılış konuşmasında da bahsettik. Dünyada çok büyük kurumlar bu teknolojileri kullanıyor. Buralara yatırım yapıyorlar. Ve bugün baktığınızda hani Ceph örneğinden gidelim. Yani burada ortaya çıkan bir bug'da e, kendi altyapısı olmamasına rağmen ve e, problem ortaya çıkan ortamda herhangi bir support mekanizması olmamasına rağmen dünyanın en iyi kurumlarındaki işte mühendisler o ortamlara bağlanıp bu problemleri incelemek istiyorlar. Çünkü yani bir versiyon ileri geçtiklerinde aynı durumla kendileri de karşılaşacaklar. Bunları görmek, yaşamak ve çözmek için gerçekten çaba sarf ediyorlar. Hani isim vermeyelim ama çok ciddi kurumlar support olmamasına rağmen buralara bağlanıp buralarda emek sarf ediyorlar. O yüzden hani bu bence biraz yersiz bir endişe oluyor. Çünkü bu yatırım yapılan ortamlar da böyle hani çok küçük ölçekli değil, hani milyonlarla ifade edilen core sayıları. Hani bugünden yarına da bu kurumların bu teknolojilerden vazgeçtik deme gibi bir şansı yok. Buralara çok ciddi yatırımlar yapılmış. Hepsi arkasında duruyor.
O, o sebeple de hani böyle bir bug çıktı, kimse buna sahip çıkmadı gibi bir durum, hani major bug için konuşuyorum, çok fazla mümkün olmuyor aslında.
Bir ekleme yapabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ee, normal şartlarda açık kaynak toplulukları bug'ların fix edebilecekleri çok fazla oluşum oluştururlar. Mesela e, çok büyük bir açık kaynak topluluğun Bugzilla diye bir sayfası var. Yani birazcık araştırmak, öğrenmek, işte mühendislik diye tabir ettiğimiz şartları ortaya koymak gerekiyor bu durumda. Aslında hepsi var. Çözüm var yani. Ya da Rico'ya sorabilirsiniz.
Ya da çözüm sizsiniz. <laughs>
Ya da çözüm sizsiniz, evet.
Ben hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Son görüşlerinizi almak isterdim ama vaktimizi biraz açtık.
Çok sağ olun.
Hepinize katıldığınız için çok teşekkür
Çok sağ olun. Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
ediyorum.
Biz teşekkür
Katılımcılara da çok sağ olsunlar.
Ee, sağ olun.
Çok sağ olun.
Fotoğraf alalım.